Huzurlarınızda relative clauses yani sıfat cümlecikleri. Sıfat cümleciklerine geçmeden önce sıfatın ne olduğuna bakalım beraber. Arkadaşlar sıfat isimden önce gelmesi gereken ve ismi renk, biçim, miktar, konum, sıra, bizde bıraktığı izlenim açısından niteleyen kelime türleri olarak değerlendiriyoruz biz sıfatları. Şimdi tabii ki çeşitli türleri de var. Niteleme sıfatları, belirtme sıfatları, evet bunları biliyorsunuz zaten ama ben özellikle burada iki kısma ayırdım. Birincisi kelime bazında, ikincisi cümle bazında olan. Arkadaşlar birincisi zaten kelime bazında isimden önce gelmesi gerekiyor. Ve ismi niteleyecek demiştik. Black Swan yani siyah kuğu. Nasıl bir kuğu arkadaşlar? İsimden önce getirdiğimiz. Evet, renk açısından ne yapmışız? Nitelemişiz biz ismimizi. İkincisi cümle bazında sıfat derken arkadaşlar adı üstünde cümle olacak. Diyor ki benim sıfatım cümle olacak ve isimden sonra gelmesi gerekir. İsimden sonra gelecek bu cümle ama nasıl peki sıfat yapabiliriz? Arkadaşlar bunları da bu cümlelerin de sıfat olabilmesi için elimizde who, which, that, whose, whom, why, where, when gibi göreli zamirlerimiz var. Yani relative pronounslarımız var. Bunlar kendisinden sonra ister yarım cümle gelsin, ister tam cümle gelsin. Tüm cümleyi ne yapar? Sıfatlaştırarak kendisinden önce gelen ismi niteler. Örneğimizde de Swan, which is black. Kuğu, nasıl bir kuğu? Which is black. Yani siyah olan kuğu. Burada görmüş olduğunuz which kendisinden sonra gelen yarım cümleyi ne yapmış? Sıfat konumuna getirmiş. Relative pronounslar yani göreli zamirler. Arkadaşlar bunlar kendisinden sonra gelen cümleyi sıfat yapar demiştik. Ama öncesinde gelen ismi de taklit etmesi şartıyla. Öncesinde kişi geldiyse kişi yerine kullanılır. Herhangi bir cisim geldiyse cisim yerine kullanılır. Bir yer geldiyse yer yerine kullanılır. Öncelikle şu who, which ve that'i inceleyelim arkadaşlar. Who, which ve that'ten sonra öncelikle aklımıza bunlardan sonra fiil geleceğini düşünelim. Unutmayalım. Bakın hepsinin de yanına kutucuklar içerisinde püf noktalarını yazdım arkadaşlar. Bunları unutmayacağız. Bunlar bizim için önemli. Bu who, which ve that'ten sonra fiil geldiğini unutmayalım. Nedir ama? Soruya baktığımızda öncelikle aklımıza bunlardan sonra fiil gelsin. Ha yoksa ama yine de bu who, which, that'ten bir tanesi olması gerekiyor. O zaman istisnai kural devreye girer. Kendilerinden sonra yarım cümle alır diyoruz.
Who'dan önceki gelecek olan ismin kişi olmasına dikkat edin. Ki who'yu kullanabilelim. Which'ten önceki ismin de kişi dışında kullanılan bir nesne olabilir, bir hayvan olabilir. Bunun olmasını istiyoruz. That ise arkadaşlar who ya da which yerine kullanabilirsiniz. Şıklarda who olması gerekiyor ama who yok. O zaman that varsa that'i kullanacaksın. Soruya baktık. Soruda which'li bir soru diye düşünüyorsunuz ama şıklarda which yok. O zaman which yerine kullanabileceğimiz that var. That'i kullanabilirsiniz. Bunun haricinde yine arkadaşlar whose ifadesi, whose zamiri var. Bu aitlik olduğunu söyler. Whose'dan önce ve sonra bir isim gelecek. Whose'dan önce gelecek olan isim bir parçanın bütünü olabilir. Whose'dan sonraki isim ise bir bütünün parçası olabilir arkadaşlar. Ama bu isim a, an, the olmayacak ya da herhangi bir zamir de getiremezsiniz. Buna dikkat edelim. Örnek olarak whose'dan önce, yani boşluktan önce bir okul gelmiş. Boşluktan sonra da öğrenciler. Neyin ya da kimin sorusunu sorduğunuzda size whose bunun cevabını verir. Whom arkadaşlar yine who gibi kendisinden önceki ismin kişi olmasını ister. Tabii ki who'dan farklı olarak kendisinden sonra da fiil değil de belirli bir özne alacak. Why kendisinden önce reason ya da explanation kelimelerini ister. Ha bunlar yoksa yine istisnai durumlarda da kullanabilirsiniz. Herhangi başka kelimeler de gelebilir. Başka isimler de gelebilir. Yine why'dan sonra da herhangi bir isim getirebilirsiniz. Yani bu isim de özne olacak tabii ki. Bunu da unutmayalım. Where kendisinden önceki ismin arkadaşlar yer olmasını ister. Kendisinden sonra da muhakkak özne olacak. When'den önce bir zaman olması gerekir. Zaman varsa when'i kullan ve when'den sonra da özne olacak. Yeri gelmişken which ve where çok fazla karıştırılıyor. Hangi durumlarda karıştırılıyor? Yer gelmesi durumunda kendisinden önce yer gelirse which mi kullanacağız, where mi kullanacağız diye öğrenciler muallakta kalıyor. Arkadaşlar diyelim ki boşluktan öncesinde bir yer var. Ama boşluktan sonrasında da fiil gelmiş. Ne olacak? Tabii ki which olacak. Which kullanımı uygundur bunun için. Yine boşluktan öncesinde yer gelmiş. Boşluktan sonrasında da bir özne var. O zaman yapacağınız şey direkt olarak where olacak. Başka alternatifler aramaya gerek yok.
Bu relative clause ile alakalı başka püf noktalarımız var mı? Tabii ki var. Nedir bunlar? Arkadaşlar, preposition kullanımı yani edat kullanımı. Bakın hepsini de kutucuk içerisine aldım. Bu püf noktaları sakın unutmayın. Arkadaşlar, boşluktan öncesinde eğer, örnekte de gösteriyorum. Boşluktan öncesinde bir edat varsa, bir preposition, yani nedir bunlar? In, on, at, from, with gibi edatlar olabilir. Böylesi varsa o zaman boşluğa ne getirmemiz lazım? Whom, whose ya da which'ten bir tanesini getirmemiz gerekiyor. Örnek cümlemizde the old man to boşluk vermiş. I will introduce you as really important person demiş. Evet, burada yine boşluktan öncesinde bir edat gelmiş. Peki ben aklıma getirebileceğim kalıpları sıralayayım. Whom, whose, which. Peki hangisini kullanmam gerekir burada? Peki boşluktan önce arkadaşlar, yani edattan öncesinde ne var? The old man. Nedir bu? Kişidir. Kişi olması sebebiyle whom ya da whose'u getirebilirsin. Which olmaz zaten burada. Şimdi whose'dan sonra da zamir olmaz demiştik. Burada da bir zamir var. Zamirle başlamayacağına göre, whose'dan sonra zamir olmayacağına göre öyleyse burada whom olması gerekir. Bir diğer kullanım arkadaşlar, ikili isim kullanımı nedir yani? Diyor ki boşluktan önce iki tane isim getir diyor. Bir tanesi örnekte the child, diğeri de the toy. İki tane isim gelmiş. Tabi virgülle ayrılmış bu. Yani bir bütünün parçası olabilir. Arkadaşlar, böylesi bir durumda iki tane isim varsa aklımıza of which ya da of whom gelmesi gerekir. Bunlardan bir tanesi gelecek. Zaten which neydi? Kişi dışında kullanılan durumlarda gelirdi. Whom ise kişilerde kullanılırdı. Zaten burada da görmüş olduğumuz gibi the child kişi olduğuna göre öyleyse buraya of whom gelebilir. Sonraki kullanım quantifiers varsa boşluktan öncesinde, yani miktar varsa, hemen örnekte de gösteriyorum. Two ifadesi var. Boşluktan önce two miktar gelmiş. Ve bunun öncesinde, to'dan öncesinde de the students diyor. Burada virgülle ayırmıştık arkadaşlar. Bu kare içine alınca ortadan kaybolmuş. Bunu unutmayalım. Şimdi miktar olduğuna göre aklımıza of which, of whom ya da of whose'dan bir tanesi gelecek. Peki hangisini getirmem gerekir? Zaten kişi dışı olacaksa of which getirirsin. Ama burada the students demiş. Kişidir arkadaşlar. Öyleyse of whom olabilir ya da of whose olabilir.
Ama of whose'dan sonra da bir tane isim gelmesi gerekir. Boşluğun sonrasına bakıyorum. Failed gelmiş. Nedir bu? Fiildir. İsim değil. Öyleyse ne gelecek? Whom olması gerekiyor. Bu kullanımlar dışında arkadaşlar yine dikkat etmemiz gereken hususlar var. Nelerdir bunlar? Nedir? Virgülden sonra that kullanamazsınız. Yani boşluktan önce eğer bir virgül görüyorsan ne yapamayacaksın? That kullanamayacaksın. Bunu unutmuyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar şimdi şu alttaki relative pronouns'lara bakalım. Farklı bir durum verilmiş burada. Arkadaşlar diyelim ki sorumuz where'li bir soru. Ama şıklarda ben where göremiyorum. Where yerine ne kullanmam gerekir? İşte burada where yerine kullanmam gerekeni buraya yazmışız. Nedir? Yani herhangi bir edatla beraber which getireceksiniz. Bunu unutmayalım. Zaten yukarıdaki kullanımda yazdım arkadaşlar. Kendisinden önce edat varsa alması gereken whom olur, whose olur, which olur. Bunlardan bir tanesini getireceksiniz. Ki zaten burada da hepsini görüyorsunuz. Hepsinin de which ile beraber kullanımını görüyorsunuz. Şimdi where olması gerekecek ama şıklarda yok dedik. O zaman yapmanız gereken varsa in, at ile beraber which'li şık varsa bunu işaretleyeceksiniz. Ha bunun haricinde tabii ki yine in ya da at diye bir edat göremediniz. Başka bir edat var. O zaman onunla beraber which'i kullanacaksınız. When ise yine arkadaşlar diyelim ki sorumuz when'li bir soru ama şıklarda yine when'i göremiyoruz. O zaman yapmanız gereken in, on, at preposition ile beraber, edatıyla beraber which kullanmanız gerektiğidir. Ha tabii ki bunun haricinde yine bu edatlar olmasa da başka edatlarda kullanabilirsiniz. Yine why'da ise why sorusu var ama şıklarda why kalıbını göremiyoruz. Öyleyse why yerine kullanılabilen for which vardır. Bunu gördüğünüzde işaretleyin ama yoksa yine başka bir edatla beraber which kullanımı da burada uygun olacaktır. Bunun haricinde yine son olarak whose kullanımı var arkadaşlar. Whose'a da yine whose'u göremediniz şıklarda ama onun yerine of which var ya da of whom'dan bir tanesi de var. O zaman bunlardan bir tanesi daha uygundur. Bunun haricinde yine arkadaşlar önemli olan kısma geldik. Reduction yani kısaltmalar. Arkadaşlar tabii ki sizler çok fazla bunu kafanıza takıyorsunuz. Bunlarda panik oluyorsunuz. Bu tür sorular karşınıza çıktığında panik olmayın. Yapmamız gereken şey şu.
Biz şimdi iki tane cümleyi birbirine bağlıyoruz dedik. Relative pronouns'larla beraber, who, which, that'lerle beraber bağlıyoruz dedik. Ama iki tane cümlenin de öznesi aynı. Öznesi aynıysa o zaman yapmanız gereken şey varsa who, which, that'lerden bir tanesini kaldırmanızdır. Bunu kaldırdıktan sonra da yani bunlardan sonraki fiili de ya fiilin ing'li hali ya having fiilin üçüncü ya da fiilin üçüncü hali, being verb 3 ya da having been verb 3 ya da to şeklinde getirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bütün olay budur. Peki hangi durumlarda ben bunları kullanmam gerekir? Hemen bunlara da bakalım aşağıda. Arkadaşlar, eğer cümlelerimizde basit zamanlı aktif yapılar görüyorsak, pasif olmayacak. Nedir bunlar? Am, is, are ya da fiilin birinci hali olabilir ya da was, were fiilin ikinci hali olabilir. Bunları gördüyseniz direkt olarak who, which, that'i kaldırın. Tabii ki iki cümlenin de öznesinin aynı olması gerekir. Tabii ki who, which, that'i kaldırdık. Ondan sonra buradaki fiilleri de ne yapacaksınız? Direkt fiilin ing haline çevireceksiniz. Yine perfectly aktif yapılar varsa nedir bunlar? Have verb 3 ya da had verb 3. Bunlar varsa da yapmanız gereken having verb 3 diyoruz. Diğer yapmamız gereken aşamaları sıralamıyorum. Zaten sıralamıştım yapmamız gerekenleri açıklamada da görüldüğü üzere. Yine pasif yapılar görülüyorsa arkadaşlar ama am, is, are verb 3 ya da was were verb 3 varsa bilin ki sadece bunların verb 3'ünü kullanmanız yeterlidir. Yani yardımcı fiilleri atarsınız am, is, are ya da was were ile beraber diğer relative pronouns'ları, who, which, that'leri kaldırıp atarsınız. Sadece yalın bir şekilde fiilin üçüncü hali kalması gerekir. Bunun haricinde eğer continuous'lu pasif yapılar varsa unutmayalım arkadaşlar. Nedir bunlar? Am, is, are being verb 3 ya da was, were being verb 3. Bunlar varsa cümlelerde öyleyse who, which, that'lerle beraber yine bunları da kaldırırsınız ama sadece yardımcı fiilleri kaldırırsınız. Am, is, are'la was, were'ü kaldırmanız yeterlidir. Being verb 3 aynı şekilde kalır. Yine perfectly pasif yapılar görüyorsanız nedir bunlar? Have been verb 3 ya da had been verb 3. Arkadaşlar, bu aktifle bu pasif karıştırılıyor özellikle bu perfectly yapıların. Şimdi aktifli yapılarda bakın have'den sonra bir tane fiilin üçüncü hali var ya da had'den sonra bir tane fiilin üçüncü hali var. O zaman bu aktif yapıdır.
Ama have ya da had'den sonra iki tane fiilin üçüncü halini görüyorsanız ki burada var. Been zaten be fiilinin üçüncü halidir. Onun haricinde de yine bir fiilin üçüncü hali var. O zaman bu pasif yapılı olacak diyoruz. Evet, bunları gördüğümüzde de ne yapacağız? Have ya da had neye dönüşür? Having. Having'e dönüşür ve devamında da been verb 3'ü de eklersiniz. Peki to'ları ben hangi yerde kullanmam gerekiyor? Arkadaşlar, to'yu kullanabilmem için öncelikle modal'ların olması gerekir. Varsa modal'lar, can, could, may, might, should, must gibi modal'lar varsa kısaltma yapabilirsiniz. Ha, tekrar ediyorum, şartlarımız neydi? İki cümlenin de öznesi aynı olacak. Aynı değilse yapamazsınız. Aynı olacak. Sonrasında who, which, that'i kaldır. Ardından da to'yu ekle. Tabii ki modal'lar varsa. Yine sıra sayılar varsa the first, the second, birinci, ikinci, sonrası, the last sonrası, the only, tek, sadece anlamındaki ifadeler varsa yine aynı uygulamayı yaparız ve to'yu ekleriz. Yine süperlatifli ifadeler varsa, üstünlük derecesi bildiren ifadeler, the best, the most, the oldest gibi ifadeler varsa yine to'yu da kullanabiliriz. Bakın bu to'nun da hem aktif hem de pasif halleri var. Bu da gözümüzün önünde olsun arkadaşlar. Aktif halleri nasıl olacak? To'nun yanında yalın bir şekilde fiilin birinci hali. Yine to'nun yanında have verb 3 kullanabilirsiniz. Bunların pasifleri de normal pasifleri nasıl yapıyorsak aynı şekilde yaparız. To'dan sonra be verb 3 ve to'dan sonra da have been verb 3'ü kullanırız. Değerli arkadaşlar, relative clause'ların sonuna geldik. Hem videolarımı izleyerek beğenebilirsiniz, hem de bu tür videoların takibi için de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.